Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte meme coinler hakkında konuşacağız. Bitcoin'deki son durumları inceleyeceğiz ve ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de artık yetmiş bin barajını aşmış bulunmaktayız ve yetmiş bin dokuz yüz yetmişlere kadar bir harekette gördük aslında. Daha yukarıları da gördü ama sonrasında bir ufak çekilme yaşadı ve şu anda yetmiş bin iki yüzlerde devam ediyor. Peki bunun yansıması meme coinlere, altcoin'lere ne zaman yansıyacak? Bunlara dair birazcık yorumlarda bulunacağız. Fakat dilerseniz ilk olarak kriptodaki genel durumları biraz inceleyelim. Bitcoin'de yüzde bir nokta on yedilik artış görüyoruz. yetmiş bin iki yüz yetmiş beş dolar seviyelerinde ve genel kriptolara baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş bin kırk beş adet kripto paranın dört yüz altmış dört tanesinin fiyatının artmış olduğunu görüyoruz. beş yüz yetmiş üç tanesinin fiyatı düşmüş durumda ve sekiz tanesi sabit kalmış. Toplam market değeri de yüzde sıfır nokta doksan dokuzluk bir yükseliş yakalamış durumda. Geçtiğimiz günlerde sert yükseliş yaşayan P E V Coin, e, görüyorsunuz sert bir düşüş yakalamış durumda. Bunun sebebi ne? Buna dair de aslında konuşmuştuk. Çok sert bir şekilde yükseliş yakalayan meme coinler özellikle, e, fakat altcoin'ler bazlı da konuşabiliriz. İlerleyen süreçte biraz daha sert düşüşler de yaşayabiliyor. Bu nedenle sert yükseliş yakaladıysa bir coin biraz daha temkinli yaklaşmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki karar yine de size ait durumda. Ee, şöyle meme coinlerdeki son durumlara da bakalım. Dogecoin yüzde sıfır. Ee, çok bir değişiklik yok. Shiba yüzde iki nokta yirmi düşmüş. Pepe yüzde dört nokta doksan sekiz düşmüş. Ee, W I F yüzde bir altmış beş çekilmiş ve Floki yüzde dört nokta yirmilik artış yakalamış. Bir diğer yükseliş yakalayan yüzde dört seviyelerinde Notcoin ve Bonk yüzde bir elli dört düşüş. Şöyle biraz daha aşağılara inelim. Degen yüzde dört elli beş. Kısaca baktığımızda güzel yükseliş yakalayan coinler elbette var ama e, geri çekilme yaşayan coinler olduğunu da görüyoruz. Bu geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz günlerde güzel yükseliş yakalayan coinlerin bazılarının satış dalgası yediği, bazılarının düzeltme içerisine girdiği anlamı da çıkarılabilir diye düşünüyorum. Grafiklerimize geçecek olursak Bitcoin'den başlayalım isterseniz. Bitcoin yetmiş bir bin yetmiş dolar seviyelerine kadar ulaştı. Fakat buradan büyük bir satış dalgası yiyerek şu anda yetmiş bin iki yüzlere kadar çekilmiş durumda. Burada yetmiş bin üzerindeki kapanışlar daha yukarıları hedeflememize yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Burada altmış dokuz bin sekiz yüz seviyeleri önemli bir destek noktası. yetmiş bir bin üç yüz elli önemli bir direnç noktası. Ee, buraların üzerinde gerçekten günlük kapanışlar bizi daha yukarıya taşıyabilir diye düşünüyorum. Özellikle Ethereum E T F'leri de biliyorsunuz henüz işlem görmeye başlamadı. Onların da işlem görmeye başlamasıyla birlikte Bitcoin E T F'lerine ilginin de artabileceğini düşünüyorum ve burada Bitcoin'e de Ethereum'a da ve altcoin'lere de elbette para akışının biraz daha artabileceğini düşünüyorum. Ee, daha yukarıda yetmiş üç bin sekiz yüz bölgesi Bitcoin için kritik bir nokta ve daha yukarıda da artık yeni A T H noktalarını Bitcoin'de bekleyeceğiz gibi gözüküyor. Ee, destek noktaları dediğimiz gibi altmış dokuz bin sekiz yüz önemli bir destek. Daha aşağıda altmış dokuz bin bölgesi ve altmış yedi bin beş yüzler bizler için önemli destek noktaları.
Peki bu altcoin'lerde, meme coin'lerde hareket ne zaman başlayacak? Evet, şu anda Bitcoin'de bir güzel yükseliş geldi. yetmiş binlere kadar bir yükseliş geldi ama bazı coin'ler e, tam tersine düşüş yaşadı. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi Bitcoin'deki dominans arkadaşlar. Dominans hala çok yüksek seviyelerde. Evet, yüzde elli dört nokta seksen üçlerden bir düşüş yaşamış ama hala çok yüksek seviyelerde. Burada Bitcoin dominansının özellikle yüzde elli üç seviyelerine, yüzde elli seviyelerine düşmesi altcoin'ler için elbette daha rahat, daha konforlu bir alan oluşturacak ve altcoin'lerin çok daha güzel bir şekilde ilerlemesine olanak sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, bu nedenle Bitcoin'de evet bir fiyat yükselişi gördük ama dominans burada çekildiği zaman biraz daha hareketlenme o zaman artabilir diye düşünüyorum. Bitcoin'in yükselişinin burada yansıması o şekilde e, altcoin'lere, meme coin'lere yansıyabilir diye düşünüyorum. Şimdi meme coin'lerdeki son durumlara geçecek olursak Floki gerçekten güzel şekilde performansına devam ediyor diyebiliriz. Dün bir düzeltme içerisine girmişti. E, hem kriptoda e, hem de burada meme coin'lerde özellikle bir çekilme görmüştük. Burada Floki'nin de nasıl bir düşüş yakaladığını görüyorsunuz ama bugün itibariyle güzel bir tepki gösterdi ve Bitcoin'deki yükselişle birlikte burada Floki'nin de bir atağa kalktığını görüyoruz. üç sıfır yirmi sekiz sekiz yüz seviyelerinde şu anda üç sıfır yirmi dokuz altı yüz elli seviyeleri bizler için kritik bir direnç noktası. Buraların üzerindeki kapanışlar bir sonraki önemli hedef noktasını üç sıfır otuz bir dört yüz olarak güncellememize yardımcı olacak. Daha yukarıda üç sıfır otuz yedi beş yüz yine önemli hedef noktalarımızdan bir tanesi. Destek noktalarına baktığımızda üç sıfır yirmi altı sekiz yüz bizler için kritik bir destek noktası ve buraların aşağısında ara destek noktası olarak üç sıfır yirmi altı iki yüzler ve üç sıfır yirmi dört dokuz yüz kırk üç bölgesi, buraların aşağısında üç sıfır yirmi üç dört yüz elli bölgesi önemli destek noktalarımız. Pepe'den devam edelim. Pepe'de dört sıfır on dört elli sekiz bölgesi üzerinde çok fazla kalıcılık sağlayamadık. Evet, bir yükseliş geldi. Akşam saatlerinde başlayan hareketle birlikte bir yukarı atak başladı. Ama hareketli ortalamaları kıramadı ve dört sıfır on dört elli sekiz bölgesinden bir dirençle karşılaştı. Bir ufak aşağıya doğru çekilme görüyoruz. Burada dört sıfır on dört seviyelerinin üzerinde kapanışlar yapmamız, kalıcılık sağlamamız kritik. Aksi takdirde biraz daha salınım gerçekleşebilir. Burada dört sıfır on iki altmış sekiz önemli bir destek. Daha aşağıda dört sıfır on bir altmış iki ve dört sıfır on seksen beş bölgesi önemli destek noktalarımız. dört sıfır on dört elli sekiz bölgesi güçlü bir direnç noktası. Buraların üzerinde dört sıfır on beş bölgesi bir psikolojik direnç noktası oluşturabilir ve buraların üzerinde dört sıfır on yedi kırk ve dört sıfır yirmi kırk bölgeleri sırasıyla önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. W I F Coin yine biraz daha yavaş hareket ediyordu geçtiğimiz günlerde. Şu anda biraz daha onu kırmış gibi gözüküyor. En azından baktığımızda geçtiğimiz saatler itibariyle yukarı doğru bir atak gerçekleştirdi. üç buçuk dolara kadar bir yükseliş gördük ama sonrasında Bitcoin'deki o ufak çekilme ile birlikte W I F Coin'in de bir ufak çekilme yaşadığını görüyoruz ve üç nokta dört doların da şu anda altına sarkmış durumda.
Burada hareketli ortalamaların bulunmuş olduğu üç nokta otuz iki dolar, üç nokta otuz dolar bölgesi önemli bir destek noktası oluşturabilir. Buraların aşağısında üç nokta on dolar bölgesi yine önemli bir destek noktası oluşturabilir ve daha aşağıda iki nokta sekiz ve iki nokta yirmi yedi dolar bölgeleri kritik noktalar. üç nokta elli sekiz önemli bir hedef noktası. Daha yukarıda üç nokta doksan dört ve dört nokta iki dolar bölgeleri ViveCoin için önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. E, Bonk'tan devam edelim. Bonk'ta geçtiğimiz iki gün, e, aslında hareketli geçti diyebiliriz. Hem güzel bir yükseliş gelmişti, ardından da sert bir düşüş gördük. Şu an itibariyle de biraz daha Bitcoin'e paralel hareket ediyor diyebiliriz. Akşam saatlerinde bir yükseliş geldi. Sonrasında tekrardan Bitcoin'le birlikte düşüş yaşıyor. Ee, biraz daha yatay, e, hareketler şu saatler itibariyle görüyor gibiyiz. Bizler için kritik nokta burada dört sıfır otuz dört bölgesi üzerinde kalıcılık, günlük kapanışlar yapabilmek. E, buraların üzerinde kapanışlar yapabilirsek dört sıfır otuz altı yetmiş üç ve dört sıfır kırk bölgesi yeni hedef noktaları olabilir. Destek noktalarına baktığımızda dört sıfır yirmi dokuz kırk dört ve dört sıfır yirmi altı altmış dokuz bölgeleri önemli destek noktalarımız. Dogecoin'den devam edelim. Dogecoin'de dalgalı ilerleyiş devam ediyor. Evet, sıfır on beş dokuz yüz elli bölgesinin üzerine çıkış yaptık. Ee, ve burada baktığımızda birkaç saatlik kapanışlar da yapmış durumdayız. dört saatlik kapanışlar da yaptık. Ee, ama burada günlük kapanış ve daha yukarıda aslında sıfır on altı üç yüz bölgesi üzerinde kalıcılık sağlamamız gerekiyor. Çünkü bu bölge gerçekten, e, geçtiğimiz günlerde de geçtiğimiz haftalarda da fazlasıyla direnç oluşturmuştu. E, bu bölge baskılı bir bölge diyebiliriz aslında. Buraların üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek çok daha yukarıları Dogecoin için hedefleyebileceğimize inanıyorum. sıfır on yedi beş yüz, sıfır on sekiz iki yüz ve sıfır yirmi iki yüz bölgeleri bizler için önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Destek noktaları sıfır on beş dokuz yüz elli önemli bir destek noktası, sıfır on beş beş yüzler önemli bir ara destek ve daha aşağıda sıfır on beş ve sıfır on dört bölgeleri yer alıyor. Son olarak Wojak'e bakalım. Wojak'te yükselen trend formasyonu aslında devam ediyor diyebiliriz. Baktığımızda birkaç kez bu seviyeleri test etmesine rağmen sonrasında bir tepkiyle karşılaşmış ve yukarı doğru hareketini gerçekleştirmiş. Wojak için şöyle de bir durum söz konusu. Hareketli ortalamaların şu anda üzerinde yer alıyor. Dün, e, düşüşlerle birlikte buraların altına sarkmıştı. iki yüz saatlik hareketli ortalamanın üzerinde, elli ve yüz saatlik hareketli ortalamanın aşağısında yer alıyordu. Bugün itibariyle akşam saatleri itibariyle buraların üzerine çıkış yaptı ve biraz daha geçtiğimiz saatler itibariyle, e, hemen hemen aynı fiyat aralığında devam ediyor. iki sıfır on üç sekiz yüzlerdeyiz şu an itibariyle. iki sıfır on dört, e, altı yüz seksen bölgesi önemli bir direnç noktası oluşturabilir. iki sıfır on yedi dört yüzler ve daha yukarıda iki sıfır on dokuz ve iki sıfır yirmi bölgeleri, e, Wojak için önemli hedef noktaları olabileceğine inanıyorum. Destek noktalarına baktığımızda burada elli ve yüz saatlik hareket ortalama iki sıfır on üç üç yüz bölgesinde bu nokta önemli bir destek noktası. Daha aşağıda yükselen trend bölgesine tekabül eden, e, iki sıfır on üç bölgesi ve daha aşağıda iki sıfır on iki altı yüz ve iki sıfır on bir yedi yüz bölgeleri önemli destek noktaları olabilir diye düşünüyorum.
Genel çapta şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabi dediğimiz gibi Bitcoin'de evet bir yükseliş geldi ama bunun yansımasını özellikle dominans düştükten sonra görebileceğimize inanıyorum. E, tabii kriptoda biliyorsunuz para akışı da sürekli olarak dönmeye devam ediyor. Meme coinler yükseliyor. Meme coinlerden yapay zekaya, yapay zekadan R W A'lara, GameFi vesaire derken kriptoda aslında para bir şekilde bu sıralar en azından para dönmeye devam ediyor. İlerleyen süreçte de bunun yaşanabileceğine inanıyorum. Ee, biraz daha baktığımızda Bitcoin'de evet bir fiyat yükselişi görüyoruz. Biraz daha yukarıları, belki yeni A T H noktalarını görürsek altcoin'lerde dominansın düşmesiyle birlikte çok daha güzel hareketler sergileyebileceğine inanıyorum. Yine ilerleyen süreçte neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar dediğim gibi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.